Bildiğiniz üzere 13 Mart tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siber güvenlik yasası kabul edildi. Ve şu anda içinizden diyorsunuz ki her zaman olduğu gibi yüksek ihtimalle AK Parti ve MHP'nin oylarıyla kabul edilmiştir. Evet, AK Parti ve MHP'nin oylarıyla kabul edildi. Bu doğru. Fakat öyle bir belge var ki neden AK Parti ve MHP'nin oylarıyla kabul edildiğini bize gösteriyor. O belgede görüyoruz ki bugün biz iktidar olacağız diye tüm meydanlarda bas bas bağıran gerek Cumhuriyet Halk Partisi gerekse diğer muhalefet partileri aslında geleceğine dair umutları şu anda kendilerine bağlamış olan milyonlarca insanı tamamen hayal kırıklığına uğratıyorlar. Neden? Çünkü bu belgede görüyoruz ki siber güvenlik yasasının meclisteki oylamasında 167 muhalefet partisi milletvekili oylamaya zahmet edip gitmemiş. Tekrar ediyorum, 167 muhalefet partisi milletvekili. Ve şu anda gerek Cumhuriyet Halk Partisi, gerek İyi Parti, gerek diğer muhalefet partileri biz iktidara geliyoruz, biz iktidar olacağız, Türkiye'nin adaleti için, hukuk sistemi için, sağlık sistemi için, demokrasi için vesaire vesaire nutuklar atarken, bizlere, yurttaşlara vaatlerde bulunurken asli görevleri olan milletvekilliğinin asli görevi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giderek yasa teklifinin oylanması sırasında oy kullanma zahmeti göstermemişler. Çok acı değil mi? Çok acı. 167 muhalefet partisi milletvekili ki 167 milletvekilinin 87 kişisi Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili. Ve şimdi Cumhuriyet Halk Partisi biz konuyu Anayasa Mahkemesi'ne taşıyacağız diyor. Yani siz zaten başından beri mi bunu planlıyordunuz da gitmediniz zahmet edip oylamaya? Nasılsa AK Parti ve MHP oylarıyla kabul edildi denilecek yasa teklifi, biz sonra yine Anayasa Mahkemesi'ne taşırız konuyu diye mi düşündünüz? Yoksa bunu dahi düşünmediniz de yasa teklifi kabul edilince mecburen bari biz de Anayasa Mahkemesi'ne taşıyalım mı dediniz?